Artık yeter artık. Yeter artık ya. Nasıl yapıyorsunuz ya davaları? Davalardan reddediyoruz. Biz bu ülkenin ötekileştirilmiş miyiz ya? Bizi neden ötekileştiriyorlar ya? Bazılarına kalkıyorlar 30 puan veriyorlar. 30 puan veriyorlar. Bize 1 puan veriyorlar ya da yuvarlanıyorlar. Biz niye bunu yapıyorlar? Biz bu ülkenin evladı değil miyiz? Bizim diğerlerinden farkımız ne? Ya o kadar somut belgeler var ki anlatmakla bitiremem. Yuvarlama yapılmış, iller arası puan farkı var. Sahte diplomalar sisteme girmiş. Bugün de sahte diplomalar tartışılıyor. Mühittin öğretmen atamalarına da müdahale etmiş. Bunlar neden araştırılmıyor? Artık dayanamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Yakalım mı ya? Yakalım mı kendimizi? Artık yakalım mı ya? O semtedeyiz. İşimiz yok. Ailemiz dağılmak üzere. Yani bu kadar zor mu ya? Biz bir şey istemiyoruz. Biz sadece ne hakkımızı istiyoruz. Sadece ne hakkımızı. Biz sizden torpil istemiyoruz. Alnımızın hakkıyla elde ettiğimiz diplomalarımız var. Derecelerimiz var. Ve bu derecelerle bizim hakkımızı verin diyoruz. Biz sizden hiçbir şey minnet eylemiyoruz. Dün Nazif Yılmaz'ın önünü kestim. Dedim Nazif Bey, dediniz ki bazı mülakatlar cimri, bazı mülakatlar kör davranmıştır dediniz. Kalkıp inkar ediyor. Ben duydum, kulaklarımla duyduğum şeyi inkar ediyorlar. Bu kadar zulüm olmaz. Bakana söylüyoruz. Bizim istediğimiz sadece ne hakkımız ya, hakkımız. Biz nasıl yazdık? Dayanamıyoruz artık ya, anlaşamıyoruz.